Hazırsanız Amasra seyrimiz başlıyor. Karadeniz rotamızın bugünkü durağında Artvin var. Fındığın başkenti Karadeniz'in incisi, tarihiyle doğasıyla, masmavi denizi, yemyeşil yaylalarıyla bugün hep birlikte Giresun rotası yapacağız.
Nil Sezer'le Seyri Alem bu hafta Bartın, Amasra, Artvin ve Giresun'dan renkli görüntülerle kolaj bölümüyle ekranlara geliyor. yirmi dört Ocak Cumartesi günü saat on beşte Nil Radyo T V ekranlarında Nil Sezer'le Seyri Alem sizlerle buluşuyor.